Senin için ruh eşi nedir? Nasıl olması gerekir? Beklentin nedir? Onu önce bir tanımlamalısın. Ama bakın, tanımlaman lazım, sipariş vermen değil. Vallahi uzun boylu olsun, yakışıklı olsun, evi, arabası, yazlığı olsun. Bir de gözü benden başkasını görmesin. Çikolata sosunu üstüne mi dökelim yoksa ayrı mı getirelim diye sorarım sana. Bunun adı tanımlamak değil, sipariş vermek. Zaten bu tanımın içine maddiyat sokuyorsanız çok ama çok yanlış yerdesiniz demektir. Bakış açınızı değiştirmeden bırakın ruh eşini aramayı, ilişki bile yaşamayın. Tanımlayacaksın hayallerini. İlgi istiyorum, sevsin istiyorum, sadık olsun istiyorum, benim sinirimi, benim hırsımı dizginlesin, huzurla normale döndürsün istiyorum diyebilmelisin. Tanımlamak demek ne istediğini bilmek demektir. Ne istediğini bilirsen istemediklerini hayatına sokmazsın. Baştan anlar, zaman kaybetmezsin. Kendini de tanımla bu arada. Acaba sana senin gibi deli mi lazım yoksa bu deliliği dizginleyecek, dalgalı denizi bırakıp dingin sularda yüzdürecek biri mi lazım? Kendini de tanımla, istediklerini de.